Merhabalar efendim. Yine ben, yine Osmanlı İngiliz. İngiliz Japon'a karşı. Bu aralar sürekli karşımıza Japon çıkıyor. Standart açılış. üç odun, iki altın, bir yiyecek. Çıkanların hepsi de yiyecek diye devam ediyor hocam. Hemen map'i açalım. Map çok yakın bir map. Adamla sadece şu küçük bir ara var aramızda. Şurada üç tane mükemmel bir relik var. Şurada iki tane var. Yukarıda bir, iki, totalde yedi tane reliğimiz de var. Relik diyorum da onlar işte şey kadim eser. Ben relik diyorum hocam bunlara. Relik olarak kaldı bende. Şurada şöyle bir pasif gelirli bir arkadaşımız var. Şurada kurtinimiz var. Şurada da bir... Şunu bilmiyorum ya. Boş verin onları. Onları daha öğrenmedim hocam. Ama şu tüccarlar iyi. yirmi saniyede on beşer tane kaynak veriyor abi. Boş boşuna mis gibi. Zaten Yunus hemen gidiyor bunu alıyor. on beş on beş kaynak almaya başlıyor bundan. Misler gibi. Sonrasında hocam direkt meclis binasıyla açılışımızı yapıyoruz. Daha hızlı okçu çıkartmak için. Sonra zaten şu işçilerle tarlaya abanacağız. Odunumuz şişiyor yavaş yavaş. Tarlalık bize malzeme çıkıyor. Kışta da basıyorum ki böyle Japon'dan işte samuray, mamuray bir şeyler, cartlar, curtlar gelirse at şeylerimi, okçularımı koruyabilmek için bunları böyle gel git yapa yapa önde tutacağım. Okçularla da keseceğiz. Bu da direkt meclis binasıyla gitmiş. Bu da okçu basacak deli gibi. Kura, o, kura deposuyla gitmiş bu da arkadaşımız da. Misler gibi. Ne o işe yaradığını bilmiyorum hala. <clears throat> Yunus da burada dakikalık otuz altı altın kasacağı şekilde tüccarlarını da yerleştirmiş. Bence daha da fazla konulabilir ama pahalı. altmış altmış. elli dört oldu bu arada. yetmiş iki oldu. Bu gittikçe artıyor mu? Muhabbetini bilmiyorum ama gittikçe artıyor galiba. Osmanlı Yunus oynadığı için Osmanlı'yı ben öğrenemedim. Yunus oynuyor. Neyse hocam biraz daha hızlandıralım. Burada adam okçu basmaya başlamış. Ben de kenardan okçu basmaya başladım. Bu arkadaş daha kışlasını, ahırını falan yeni atıyor. Yunus da burada küçük küçük mızrakçılar basmaya başlamış. Basmaya başlamış. Şöyle map'in çok büyük bir kısmını açtık. Adamların ortasını açmamışız sadece.
Ben üçüncü çağımı direkt şu üç tane kadim eserin ortasına atmayı planladım. Yani en azından şu üç kadim eser bana bonus olarak gelsin. Adam bir küçük bir saldırı yapmış bana. Şurada bir tane işçim yemiş. Ama ben onu bir, iki, üç, dört tane atlısında yemişim. Şurada birisi öldü galiba. Adam da olabilir. Neyse orayı kaçırdık. <laughs> Şuraya bir ticaret merkezi atıyorum. Yunus'la bir ticaret yapacağız. Küçük çaplı. Atabildiğim en uzak noktaya atıyorum. Şurada safe aldım abi. Kadim eserleri. <clears throat> Sonrasında zaten direkt manastırı basıyorum. İlk önce uzaktakiler şunlar. Sonra da yakındaki reliklere toplamaca. Adam burada böyle baskı yapıyor. Ama işte İngilizlerin en büyük hatalarından biri okçuları direkt göndermek. Özellikle şu an Osmanlı'ya saldırdığı için Osmanlı'nın da yani genel olarak mızraklı ve atlı ağırlıklı gidiyorlar yani. Okçu basanları falan da tabii ki de var ama mızraklısı daha az çıktığı için genelde mızraklı çıkartıyor ilk üç beş tane. Sonra da sipahi çıkartıyorlar. Yani atlı oynayan bir adama sen düz yirmi dört tane yirmi beş tane okçuyla saldırıyorsun. Burada güzel bir darlıyor adamı. Ben burada görünce çıkarttığım askerlerle desteğe gideceğim birazdan. Burada kurduğu şeyi yıkıyor adam yıkmasın diye. Yunus burada şimdi ahırlardan toplanacak. Hatta toplansın. Adam şöyle yirmi altı tane okçusu var. Şunu kapatalım efendim. dört tane atlı bakın. dört tane atlı. beş tane atlı. Ben de bur-, bende de burada sekiz tane okçu var. altı atlı oldu. sekiz okçu. yirmi altı tane okçusu var. Yani bunu öyle bir kovalıyoruz ki. Yani şu an karşı çıkamaz zaten bize. Bir de mızraklı falan da göndermemiş. Bir tane şurada göndermiş. Ama iki tane mızraklı pardon. İki mızraklı bir şey yapamaz. Hadi bir tane atlıyı aldı. Daha da alamaz abi. Birinin bir canı kaldı zaten. Köylüyle falan bile saldırmış. Büyük ihtimal onu yanlışlıkla gönderdi. Burada kovalamaya devam ediyor. Biz de burada, ben de burada relikleri toplamışım. <clears throat> Toplamaya başlamışım. Şuradakilerden bir tanesini aldım. Sonra yakındakilerden de bir tane aldım galiba. Yok, yakındakileri hala almamışım. Burada bir tane daha küçük bir arbeletçim var. İki tane. Çünkü Japon genelde ağır birimde geldiği için ona da böyle bir arbeletçi basmak istiyorum. <clears throat> Mızrakla şu terk edilmiş karakolu alma çabam var. Şimdi bir alalım. Gerçekten ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Ha, alan veriyormuş. Etrafı gösteriyormuş bana. Çok iyi bu arada. Adamın direkt <clears throat> çit kapısını görebiliyorum burada. Şurada relikleri topluyoruz hocam. Bir tane var burada. Bir tanesi geliyor.
Öteki de adam da gidiyor. Şurada boş bir tane işim var. Büyük ihtimal bunu fark edemedim. Surları kurduktan sonra bırakmışım onu. <clears throat> Görüyorsunuz değil mi? on altı tane yiyecekçim var. Nerede yiyecekçiler? Heh. Şuradalar. Hani böğürtlen topluyor. Yani şu tarlalar falan bile baksanıza bana nasıl bir gelir sağlıyor yani. Üçüncü çağdayım. Yüzde otuz mu ne daha fazla topluyorum. Şurada böyle bir adam küçük bir atlı akımı yapmış. Geç gördüm. Pardon. Burada reliklerimiz geliyor abi. üç tane toplamışım. dört tane toplamış. beş geliyor. altı geliyor. Yok mu arttıran? Zaten oyunda yedi tane var. Bir tane şurada kalıyor. Abi pasif gelire bak altına ya. Altına adam göndermiyorum bile. Şimdi ben de burada bayağı bir birlik topladım. Arbeletçi ve okçu karışık basmışım buradan. Bir noktada mızraklı basıyorum. Aslında silahşörü de basılabilir burada. Burada elit okçu yükseltmesini almışım. Mızraklısını almamışım. Kışlaları çoğaltıyorum. Çünkü adam burada atlı falan da geldiğini gördüğüm için ahır bastığını biliyorum. Hatta yedinciyi de alıyorum bu arada. yedinci de geliyor. yedinci için de bir tane yer oluşturmuşum. Şöyle bir tane daha şehir merkezi abi. İki taraftan işçi çıkartalım. Şu an kaç tane var? elli dört tane işçim var. doksan tane de askerim var. Ha, bu arada bu, bu ranklar altın rankları. Altın ranklarıyla oynuyoruz. Çünkü biz de altınız. Ha, adamın askeri yirmi bir. Adamın askeri elli iki. Yine bunun var biraz. Şöyle bir sur atmış adam be. Maşallah kral. Ama biz buradan gireceğiz. Haberin olsun. Orayı kapatmışsın ama. Çit kapısını kırdık abi. Direkt sonradan karakola. Karakola güçlendirmelerini de almış zaten. Yunus da buraya toplandı. Ben de buraya toplandım. Şurada yaklaşık yüz elli tane falan asker var. Sadece benim seksen tane askerim var. Yunus'un otuz tane atlısı. Bayağı da bir yeniçerisi var ya. Da mancınıklar falan da geliyor. Burada Yunus bir küçük bir savaş halinde. Şöyle geniş bir açıyla izletmeye çalışalım hocam. Şurada bir şeyler oluyor. Ha. Benim işçileri öldürüyor. Benim işçilerim burada... Yok pardon, adamın işçileri öldürüyor. Ölüyor mu? Ne oluyor? Burada bir şey oluyor. Neyse atlarla geliyor buradan bu arada. <clears throat> Burada Yunus sağ tarafa yoğunlaşmış. Ben sol tarafa yoğunlaşmışım.
<laughs> Samuraya bak. Şurada on dört tane atlıyı maymun etti. Şurada bayağı bir okçu var. kırk dört tane kadar okçu var. Bu arada okçular beni zorlayabilir. Yunus'un atları lazım aslında oraya. Biraz daha gidiyorum. Tek tek seçiyordum çünkü. Şuradan C T L A yapacağım ki karışık vursunlar. Daha çok öldürsünler. Yani adam deli gibi eriyor. Burada Yunus doksan sekiz öldürmüş. Ben kırk öldürmüşüm. Ben hemen hemen fitim. Ama Yunus bayağı bir kill almış. Adamlar zaten kötü durumda. Ya burada artık saldım şu üç beş tane okçuyu. Adamın işçilerine de saldırmak istiyorum ki ekonomisi biraz daha zarar görsün. Öh be baba, sen nasıl vuruyorsun öyle ya? Adamlar dördüncü çağa geçmiş. Biz üçüncü çağ askerlerle devam ediyoruz. Yunus'u burada iyice yemişler. Yunus'un elli altmış tane askeri var. Ama askerleri şurada bir topluluk var. Şurada biraz var. Genel olarak dağılmış vaziyette Yunus. Bende seksen altı asker var. Ben devam baba. Adamı kıra kıra devam. <clears throat> Yunus burada bir şey toplattırmıyor adama. Buradan hemen bir dakika başı gelire bakalım. Adam hala deli gibi kasılıyor aslında. Bu yiyecek toplayamıyor. Yani Yunus da aslında kötü durumda. Yunus'a da sanki saldırmışlar. Yunus'u da sanki mahvetmişler gibi. Ha, mahvetmişler Yunus'u. Burada şunlarla altı tane askerle Yunus'u mahvetmişler. Benim şurada askerlerim yatıyor. Ama biz tabii içeri deli gibi girdiğimiz için büyük ihtimal buna birazdan bir, bir şeyler göndereceğiz. Kovalı-, kovalayacağız en azından. Yunus'un işçi durumuna bakayım. otuz dokuz işçisi kalmış. Yeniçeri birliği falan almış. Savaş biraz daha bu tarafa doğru dönmüş. Hani şu askeri çıkartma yerlerini kıralım ki adamın. Biraz da olsa askeri kes çıkartma yerleri azalsın. Hani şunu hiç salmışız yani. üç beş tane asker çıkartmış buraya Yunus. Ama burada benim bayağı bir askerim var. Yani doksan tane askerim var burada benim. Ki arkada da var yirmi tane.
Burada biraz da adamın simgelerini de oynuyoruz. Zaten simgeleri yıkınca oyun bitiyor biliyorsunuz. Bu adamın üç tane simgesi yan yana, dördüncü simgesi de burada. Yani üçüncü simgesi bu da. Ama üçüncü simgesini kralın sarayı olarak atmış. Yani bence kule daha mantıklı bir oluyor ama tabii o da bir tercih meselesi hocam. Yani Japon tamamen yok oldu aslında. Yani Japon tamamen yok oldu. Japon'un hangisi Japon? Bu Japon. yirmi tane işçisi var. Burada adam benim işçilere falan da girmiş. Şu kadarcık askerle bizi mahvetti ya. Hemen kaçırmışım tabii <laughs> işçileri. Yunus burada içeri de aldı, almış. Zaten burada deli gibiyiz abi. Adamın askeri yok. Bizim ekonomiye zarar vermeye çalışıyor. Aslında çok mantıksız bir hareket değil. Biz belki dışarı çekmeye çalışıyordur ama olmuyor yani. Burada suru veriyor. Adamın son askerleri buradaymış burada, işçileri. Öteki de tabii veriyor. Askeri maskeri kalmadı. Bayağı bir darladık adamı. Güzel maçtı. Eğlenceliydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.